Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun adı sayı bulma oyunu. Hadi şimdi beraber oynayalım. Bu şekilde sayı bulma oyunumuz için kağıtlara ihtiyacımız var. Buradaki kağıtların aynısından sizler için eve gönderdiğimiz çantalarda olacak çocuklar. Şimdi önce benim buradaki sayıları kesmem gerekiyor. Bunun için makas kullanacağım. Bu şekilde sayılarımı kestim. Gördüğünüz gibi sayılarım hazır. Şimdi çocuklar size oyunu anlatıyorum. Önce buradan bir sayı alıyorum. üç sayısını aldım. Şuradaki gördüğünüz boş kareye koyuyorum sayımı. Ondan sonra buradaki sayıları içerisinde üç sayısını bulmaya çalışacağım. Ve bulduğum üç sayıların üstüne bu şekilde pompon koyacağım. Ben pompon kullanacağım çocuklar. Sizler boncuk kullanabilirsiniz, makarna kullanabilirsiniz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde üç rakamımı koydum. Şimdi önce buradaki sıraya bakıyorum. Bu sırada üç sayısı var mı? Hmm, evet, buldum bir tane. Bunun üstüne bir tane pompon koydum. İkinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada üç rakamı var mı? Hmm, evet, bir tane daha buldum. Onun üstüne de pompon koyuyorum. Şimdi de üçüncü sıraya bakıyorum. Hmm, evet, üçüncü sırada da üç rakamını buldum. Onun üzerine de pompon koyuyorum. Aynı şekilde dördüncü sıraya bakıyorum. Ve dördüncü sırada da üç rakamını buldum. Şimdi de son sıraya bakıyorum. Evet, bir tane üç daha buldum. Bu şekilde çocuklar üç rakamını bulmuş oldum. Şimdi pomponlarımı topluyorum ve başka bir rakam deniyorum. Şimdi de hmm, bir, bir sayısını, bir sayısını boş karenin içine koyuyorum ve ilk sırama bakıyorum. İlk sıramda bir var mı? Evet, buldum bir tane. Üstüne hemen pomponumu koyuyorum. İkinci sıraya bakıyorum. Evet, ikincisini de buldum. Buraya da koyuyorum. Şimdi üçüncü sıraya bakıyorum. Evet, bir tane de burada buldum. Şimdi dördüncü sıraya bakıyorum. Bir tane de burada buldum. Şimdi beşinci sırama bakıyorum. Bir tane de burada buldum.
Evet, bu şekilde bir sayısını da buldum çocuklar. Evet çocuklar, oyunumuz bu şekilde ilerliyor. Aynı şekilde diğer sayfada da var sayılarımız. Buraya da sekiz sayısını koymak istiyorum. Boş karenin içine sekiz sayısını koydum ve ilk sırama bakıyorum. İlk sırada sekiz sayısı var mı? Hmm, evet, bir tane buldum. Bunun üstüne pompon koyuyorum. Şimdi ikinci sıraya bakıyorum. Burada sekiz sayısını bulamadım. Şimdi üçüncü sıraya bakıyorum. Evet, bir tane de burada buldum. Şimdi dördüncü sıraya bakıyorum. Evet, bir tane de burada buldum. Ve beşinci sıraya geçtim. Evet, beşinci sırada da bir tane sekiz buldum. Şimdi altıncı sıraya bakıyorum. Altıncı sırada sekiz rakamını bulamadım. Şimdi yedinci sıraya bakıyorum. Yedinci sırada da bulamadım. Şimdi sekizinci sıraya bakıyorum. Evet, sekizinci sırada buldum bir tane. Şimdi de dokuzuncu sıraya bakıyorum. Dokuzuncu sırada da bulamadım. Bu şekilde çocuklar bütün rakamlarla aynı şekilde oynayabilirsiniz. Ve çocuklar, çok eğlenceli bir oyun. Ailenizle beraber sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.